Merhaba arkadaşlar, bugün yirmi tane kart açıyoruz. Marquinhos, Maradona, Nico Pepe. Oo, iyi tutturuyoruz. Arkadaşlar şansıma çok iyi oyuncular geldi. Lan Ronaldo çalmıştım. Şeymiş. Adı neydi? Ha, Sadio Mane. <coughs> Pardon. Arkadaşlar Süper Ligleri tutturuyoruz. Takımı Fenerbahçe çıktı. Arkadaşlar Mert Müldür. Fener'e Mert Müldür diye bir oyuncu mu geldi? Yorumlara yazın, Mert Müldür kim, yorumlara yazın. Arkadaşlar tutturduk. Johan Cruyff, Haaland, Ferdi Kadıoğlu. Bir tane tutturamadık, iki tane tutturduk. Arkadaşlar şu an en iyi çıkan kart. Arkadaşlar bazen hatalar yapıyorlar. Brezilya yazmışlar bakın. Brezilya. İyi tutturamadık. Bir tane tutturduk ama. Trabzonlu arkadaşlarımız yoruma Bakasetas yazsın. Trabzonlu arkadaşlarımız yoruma Bakasetas yazsın. Pom Nuran Alamses. Sadio Mane. Arkadaşlar yorumda yorum, Sadio Mane'yi isteyenlere bu kartı ver. Bu kartı isteyenlere bu kartı vereceğim.
Oo! Yüzükleri hep biz tutuyoruz. Bu benim ilk paket açılımım. yüz. Arkadaşlar Galatasaraylılar yorumlara saçma. Trabzonlular yorumlara bakacağız. Fenerliler Mert Bül Bülbül, Beşiktaşlar ise Mert Günok. Gene aynı kart. Neyse bunu yorumdan isteyenlere vereceğim. Arkadaşlar aynı kartlar çıkarsa yoruma göre. Yorumlara yazın o kartların adını, ben de size vereceğim. Sizi seviyorum takipçiler. O benim arkadaşım Abdüş'ün en sevdiği oyunculardan Trabzon, Trabzon en iyi, en sevdiği oyuncularından Trezeguet. Seçmeli bunlar arkadaşlar. Arkadaşlar ta Sevil'e gittim bunlar için. Belim kırıldı. Arkadaşlar babam geldi. Kapattı. Ama babamı ekranda görmedi. O babam. Ben şimdi hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar gittikçe kartlarımız azalıyor.
Hadi biraz değişiklikler gelsin. Ben kan arkadaşlar ben yokken Thierry Henry gelmiş. Rooney. Rooney'i yorumlara yazın. Rooney sizin olsun yani. Mel abi bu fırsatı kaçırma. Arkadaşlar bu fırsatı kaçırmayın. Beleşe kart. Hem de bu kart yüzlük kart. Öyle T N N'de de yazanlara veriyorum. Arkadaşlar son kartlarımız almaya başlıyor. Son üç kartımız kaldı. Belki başka bir zamanda yaparım. Like. Arkadaşlar bu videoya yirmi like gelirse part ikiyi çekeceğim. Hadi tuttur. Ronaldinho yazın sizin olsun. Zico yazın.